Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ActiFry'da biber kızartması yapacağım. Çok lezzetli ve az yağlı, kızartmayı sevenler için gelsin bu tarifim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Aynı zamanda bildirim zilini de aktifleştirirseniz anında haberdar olursunuz bu tariflerimden. Bu tarifi yapmamız için 7-8 adet köy biberine ihtiyacımız var. Biberlerimizi 2-3 yerden şöyle bıçakla darbeliyoruz. Yani küçük bir delik açıyoruz. 2-3 yerde yapmanız yeterli. Biberleri yıkadıktan sonra hemen süzgece alıyorum. Kurutma falan asla yapmıyorum. Çünkü gerek yok. Normalde tavada yaptığımız kızartmalar gibi olmuyor. Çünkü tavada yaptığımız zaman eğer biberleri kurutmazsak aksi takdirde yağ sıçrıyor veya patlayabiliyor, tehlike oluşturuyor. Burada hani çok da önemli değil bir miktar suyun yağla karışması. Aynı zamanda kapaklı da olduğu için güvenli. Diğer taraftan 2-3 diş sarımsağım var. Onu da hemen bir eziciyle eziyorum. Veya küçük rendenin küçük tarafıyla da rendeleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Onu da rastgele üzerine aktarıyorum. Bir bıçak yardımıyla hemen üzerlerine alıyorum arkadaşlar. Burada sarımsak lezzetini biberlere verecek. Üzerindeki yoğurdu sarımsaksız yapabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Yarım ölçek sıvı yağ ekliyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Pişirme süresi 8 dakika. Şimdi 8 dakikaya ayarlıyorum. Ve çalıştırma düğmesine basıyorum. Şimdi sizin de gördüğünüz gibi hem çevirip hem pişirecek. Çok güzel bir tarif gerçekten. Eğer varsa ActiFry'ınız bu tarifi kaçırmayın derim. Hem az yağlı hem kızartma. Yani ben de mesela kızartmayı çok seviyorum ama bazen yağ insanı rahatsız edebiliyor. Bunun için bu az yağlı olması çok iyi oluyor.
Evet arkadaşlar, hem çeviriyor hem kızartıyor. Bu durumda hani bir tarafının kızarıp diğer tarafının kızarmamak gibi bir durumu asla olmuyor. Ekranda da gördüğünüz gibi sarımsakları dahi o yağa karışıyor ve aromasını biberlere veriyor. Çok da lezzetli oluyor. Kalabalık sofraları için eğer kızartma yapmak gerektiği zaman da bu tarifi birkaç kez tekrarladığınızda kocaman bir servis tabağıyla bir sürü biber kızartmış olacaksınız. Hem de zaman tasarruflu. Örneğin işte bir misafir geldiği zaman genelde ocak çok dolu oluyor, işte sıra gelmiyor olabilir. 8 dakikada her bir haznesine yerleştirdiğiniz bu biberleri daha sonra biberler kızarırken siz diğer işlerinizi halledebilirsiniz ve hemen alarmı haber veriyor. Çıkarttıktan sonra tekrar aynı işlemle yeniden biber kızartabilirsiniz. Evinizde actifry'ınız olmayabilir. Ama bu tarifi yapmak istiyorum derseniz aynı tarifi tavada da uygulayabilirsiniz. Bir detayı atlamamak kaydıyla actifry'ın içerisindeki çevirme aparatı olduğu için hem çeviriyor hem kızartıyor. Dolayısıyla tavada böyle bir aparat mümkün değil. Bu durumda size iş düşüyor. Kapağını ara ara açıp sizin çevirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde biberleriniz yanabilir. Tek tarafı yanar, diğer tarafı kızarmamış olacak. Ara ara çevire çevire kızartabilirsiniz ve hem de az yağlı oluyor bu şekilde. Ben de zaman zaman tavada bu tarifi uyguladığım oluyor. Çok faydalı bir tarif olduğunu düşünüyorum. Hem 8 dakika çok kısa bir süre, zaman açısından avantajlı oluruz. Hem çok az yağlı, yani sağlığımız açısından da aynı şekilde avantajlı oluyoruz. Yani sağlığımızı bozmadan yine kızartma yiyebiliriz. Hem de gerçekten çok pratik. Hemen biberleri aktarın malzemeyle, kapağını kapatıp 8 dakika beklemek düşüyor bize. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi güzelce biberlerimiz kızarmış durumda. Her tarafı kızarmış bu durumda. Süremizin sonuna geldik. Harika görünüyorlar değil mi? Şimdi servis tabağıma alıyorum. Üzeri için bir kase süzme yoğurt biraz suyla açın. Sarımsak katmayabilirsiniz. Biberlerin içerisinde vardı çünkü sarımsak.
Tamamen sizi bırakıyorum. Damak tadınıza göre tüketebilirsiniz afiyetle. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.